Müthiş yeni ninja numaramı görmeye hazır mısın?
Hayır.
Ah, hadi ama Harry. Evet de.
Belki bile demiyorum.
Devam et Kala. Hadi ama.
Cevabımı evetin tam tersi olarak kabul edin. Hem de sonunda on tane ünlem işaretiyle.
Kedicik ninja!
Aa! Hı. Aa!
Evet, evet, evet. Vay canına. Ben de deneyeyim.
İyi bir fikir olduğunu sanmıyorum Gummy. Kala tüm hayatı boyunca çalıştı ama senin... Senin sadece dört buçuk saniyelik bir tecrüben var ve...
Ami Ninja!
Oh, oh. Aa!
<laughs> Eğlenceli, çok eğlenceli.
Şey, en azından farklıydı.
Ah, zifiri karanlık. Tabii karanlıktan korktuğumdan değil bilirsin.
Hadi bir daha yapalım. Gummy zamanı.
Bence birilerinin karanlıktan korkması ihtimaline karşı perdeleri açmamız gerekiyor. Oh. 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 Oh.
Sen iyi misin Harry?
Gayet iyiyim. Sadece... Aa, siz hiç korku filmi izlemediniz mi çocuklar? Karanlık ve fırtınalı geceler canavarların geldiği <laughs> zamanlardır.
Harika.
Ben buna harika demezdim.
Tamam. Ee, çok harika, mükemmel.
Aa, endişelenmeyi bırak Harry. Dışarıda canavarlar falan yok.
Ah, evet sanırım haklısın. Aa!
Hadi, aylaklık etmeyi kes. Ca, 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 ne?
Bu...
Ne diyorsun?
Muhtemelen camdaki canavardan bahsediyor.
Aa!
Belki de sevimli bir canavardır. Sadece oynamak istiyordur.
O, o, her neyse sanırım Kala'nın dövüş okuluna gidiyor.
Hadi gidelim. Gummy zamanı.
Camın önünde bir yüz var.
Bana bakıyor.
Sanki biraz ürkütücü.
Acaba o ne?
Sadece gölge mi?
Ne gördüğümü söyle.
Bu bence biraz korkunç.
Ama beni korkutmuyor.
Hazır olmasan da geliyorum.
Çok ürkütücü.
Tabii seni yakalayacak. Eğlenceli olacak. Hazır olmasan da geliyorum.
Evet. Çok korkunç.
Tabii seni yakalayacak. Eğlenceli olacak.
Evet.
Merhaba. Bay Korkunç Canavar. Acaba burada mısın? Yoksa burada mısın? Belki de buradasın.
Bu gerçekten hiç iyi bir fikir değil. Onu sadece kızdıracaksın.
Belki de iyi bir canavardır.
İyi mi? İnan bana çok korku filmi izledim ve ben bir korkam. Bu da beni bu tür konularda uzman yapar.
Uhu, bunun altında mısın?
Neyse, görünüşe göre gitmiş. Hadi eve gidelim.
Bay Korkunç Canavar. Dans edelim mi? Ha, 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 ha. Şarkı söyleyelim. Ha, ha, ha. Hadi şimdi kafamızın üstünde dönelim.
Sakin ol Henry. Eğer bir sorun olursa ya, aa, ninjalık yapıp onu ikiye bölerim.
<laughs> Harika. O zaman korkulacak iki canavarımız olur.
Şey, ben hala onun iyi bir canavar olduğunu düşünüyorum. Ama yine de onu bulmamız gerek. Ve benim hesaplarıma göre bu dolabın içinde olmalı. Aa,
Belki de orada değildir. Püh. Oh.
peki ama nerede olabilir ki?
Oh.
Aa, şurada.
Bakın gidiyor. Parka yöneldi.
Kaçmasına göz yumamayız. Hadi ileri.
Onu yakalayamayacağız.
Her neyse, denedik. Pizza yiyip televizyon izlemek için eve gidelim.
Merak etme. Benim süper harika telefonum onu bulmamıza yardım eder.
Karanlık ve fırtınalı gecelerde yapılması gereken tek şey korkunç canavarlardan uzak durup eve gidip örtülerin altında güvenle saklanmaktır.
Ama iyi canavarlarla ilgili bir şey söylenmiyor hiç.
Ah, ne güzel.
Aferin sana Gummy.
Ama, ama, ama çok yukarıda.
Daha uzun olabiliriz. Siz ikiniz omuzlarıma çıkın.
Hayır, hala yeterince uzun değiliz.
Bize gummy zıplaması gerekiyor.
Ben hala ona uzanamıyorum. Aa! Onu yakaladım.
Oh. <laughs>
<laughs>
Ah. Balon muymuş?
Ama güzel bir balonmuş. Harika bir maceraydı çocuklar.
Bir balon olduğu için gerçekten çok şanslıydı. Yoksa ona bir sol çakardım, bir de sağ çakardım.
Ve bir de ve sonra
Ve de sol, sağ, sağ, sol. İkisi birden.
Ben gerçek bir korkunç canavarım.
Aa!
<laughs> Çocuklar, suratınızın halini görmeliydiniz. Bu yaptığım en gamici eşek şakası. Aa, çocuklar?
Yakalayalım.
Yakalayalım.
Evet, şu anda evinde.
Merhaba şekerim. Senin için ne yapabilirim?
Merhaba Pıtır Nine, çörek yapıyorum. Biraz un alabilir miyim?
Elbette tatlım. Güller, petunyalar, papatyalar, gardenyalar.
Ee, aslında ben un demiştim. Yemek yaptığımız un.
Aa, affedersin.
Sanırım sen de yemek yapıyorsun.
Şey evet, ben de bir şeyler pişiriyorum. Bekle tatlım.
Hı?
Evet, hadi işte oldu.
Aa!
Al bakalım. Şimdi ben boşaltırken elimdeki kabı oynatma.
A, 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 a. Bam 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 a, a, bam bam bam.
İşte oldu.
Harika, sağ ol. Bana çok büyük bir iyilik yaptın.
Aa, o kadar da büyük değil yaramaz. Çok tuhaf. Siz sinir bozucu fareler büyütme ışınına dokunmadınız değil mi? Dev peynir, dev bezelyeler, dev çilekler. Bu büyütme ışınıyla ben Pıtır Nine yiyecek dünyasının bir numarası olmak üzereyim. <laughs>
Hapşı. Hmm, bu çok tuhaf. Neden hapşırdım ki şimdi? Bu Kala ve Harry'e büyük bir sürpriz olacak. Kocaman dev bir sürpriz. Ne? Neler oluyor? Çöreklerim nereye gitti? Ha. Bu da ne? Boş mu? Bu durum gittikçe saçma olmaya başladı. Hadi canım sen de. Kala! Harry!
Antrenmandayım, sonra konuşuruz.
Harry, benim çöreklerimi sen mi hapşı yedin?
Ha, Gummy, burada çörek yok. Bu kalıp bomboş.
Aa, evet, sanırım biri hepsini yedi. Sen mi yedin?
Şey hayır ama arkandaki dev fare yemiş olabilir.
Dev fare mi dedin sen? Oh, bu dev fare mi? Oh vay canına! Ne kadar da şirin. Bizde kalabilir mi? Kalsın, kalsın, kalsın.
Nereden geldi bu? Ve daha da önemlisi neden bu kadar büyük? Yani büyük farelerle kıyasladığımızda bu gerçekten çok büyük bir fare. Ah, kuyruğum bundan hiç hoşlanmadı. Aa!
Aa, senden hoşlandı Harry. Ona minik adını koyalım.
Minik mi? Minik için oldukça büyük değil mi?
Çikolata parçacıklı dev bir kek. Dev pirinç tanesi. <laughs>
Aa, aa. Hmm, tuhaf. Sanırım şimdi hapşıracağım çocuklar. Hapşı!
İlginç. Genelde sen benden daha fazla... Hapşı! Hapşırmazsın.
Aa, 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 aa. Aa, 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 aa. Geçmiş gibi görünüyor. Aa, tüh! Hu, a, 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 hu. Bana bakın, ben bir roketim. Ha, a, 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 a.
Bunu söylemek istemem ama belki de yeni dostumuz minik.
Hapşırmamıza neden oluyordur.
<laughs>
Aa,
Olamaz. Mini'ye alerjimiz olabilir.
Bu kadar çok hapşırmadan dostumuz Minik'le zaman geçirmenin bir yolu olmalı. Hapçu!
Beni ne hapşırttı? Havadaki tüyler mi? Bir mendil lütfen. Burnumda toz mu var? Hapşur lütfen söyle. Durmadan hapşırıyorum. Acaba neden? Ah, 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 hapşı. Aldığım koku ne? Arılar mı çiçekler mi bilmiyorum.
Hapşı!
Yediğim bir şey mi? Ama bu her neyse artık çok geç. Hapçı, hapçı, Hapşırmadan duramıyorum. Hapçu, hapçu. Hapşırmadan duramıyorum. Hapçu. Hapçu. Gıdıklanıyor burnum, kulağım kaşınıyor sanki var ağzımda kurbağa. Hapçı, o hayır yoksa bu bir fare mi? Sanırım bende fare alerjisi var.
Ha?
Ah, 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 hapçı.
Oh. Hiçbir işe yaramıyor. Kala'dan tavsiye almalıyız.
Kala.
Merhaba arkadaşlar.
Hey, güzel top.
Bende bir sürü var. Hem de her boyutta. Arkadaşın kim?
Kala benim Harry. Milyon kere tanışmıştık.
Sen değil şapşal. Şu büyük fare kim?
Oh, o yeni dostumuz Minik.
Minik mi? İsmi için çok büyük değil mi?
Aa, aa, aa.
Birilerinin farelere biraz alerjisi var gibi. Ve bu kadar büyük bir fare olunca belki de...
Biliyoruz, büyük fare büyük alerji.
Eşittir büyük büyük hapşı. Sorunlar.
Aa!
Bakın ne diyeceğim, bu bitmeyen bir hapşırma partisi gibi.
Keşke Minik'le biraz zaman geçirmenin bir yolu olsaydı. Şey yapmadan.
Şey yapmadan...
Şey yapmadan. Hapşı.
Hapşırmadan.
Olamaz. Birden o kadar da devasa görünmemeye başladılar.
Durun. Aklıma harika bir fikir daha geldi.
Bir tane daha mı?
Bir tane daha mı?
O toplardan daha fazla olduğunu söylemiştin değil mi?
Kesinlikle. Biz ve Minik birer topun içine girersek birlikte rahatça oynayabiliriz.
Tabii ama minik onlardan birine sığmaz.
Yuhuu, yaşasın. Minik küçüldü. Merhaba Pıtır Nine. Size bir kase un vermek istedim. Ve bir şey daha. Aa, yine yemek yapıyorsunuz.
Evet Gummy, eğer başarılı olamadıysan tekrar denemelisin.
Bana gami derler, yeşil bir ayı.